Referans Holding, Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan, her biri 15.000 metrekare kapalı alana sahip kendisine ait toplam 3 tesisiyle, yemek sektöründe 25 yıldan fazla deneyimi olan uzman kadrosuyla hizmet vermekte, müşterilerine üstün teknoloji, yüksek marka kalitesi ve dinamik bir insan kaynağı sunmaktadır. Günlük 150 bin kişilik taşıma yemek servis kapasitesi ve yerinde üretim projeleriyle fabrikalar, hastaneler, ofisler ve iş yerlerinin günlük yemek ihtiyacını karşılamanın yanı sıra özel organizasyonları da gerçekleştirmektedir. Referans Holding, sürdürülebilir standartizasyon için teknoloji ve inovasyondan faydalanmaktadır. Çorba üretimi için kullanılan, her biri saatte 3000 kişilik çorba üretme kapasitesine sahip son teknoloji ürünü makineler sayesinde, sofraların başlangıç lezzetleri enfes bir hale getirilmektedir. Geleneksel yöntemlere göre daha güvenli, hızlı ve sağlıklı bir operasyon sunan konveyörlü kızartma makineleriyle yapılan kızartmalar ise çok daha sağlıklı ve hızlı hazırlanmaktadır. İnsan temasını minimumda tutarak, hijyen ve gıda güvenliği standartlarının en üst seviyede olduğu, yüksek teknolojili pilav makineleriyle en lezzetli pilav, makarna, erişte ve kuru gıdalar pişirilmektedir. Tamamen gıda güvenliğine uygun, paslanmaz çelikten imal edilmiş ve dokunmatik operatör paneline sahip paketleme makineleriyle saatte 3600 paket yemek üretilebilmektedir. Tatlı yapma makinesiyle çeşitli ebatlardaki hazır kaselere el değmeden doluma hazır hale getirilen tatlılar, şefin son dokunuşlarıyla hijyen ve kalite standartlarına uygun bir şekilde üretilmektedir. Uzman mühendisleri ve kalite güvence ekibi ile üretimin her aşaması titizlikle kontrol edilerek, bünyesindeki tüm sevkiyatlar soğuk zincir bozulmadan, termoboxlarla ve tam donanımlı araçlarla gerçekleştirilmektedir. Referans Holding, tarımda sürdürülebilirlik ve verimliliği artırmak amacıyla, topraksız tarım teknolojileri kullanarak 45.000 metrekarelik bir alanda kendi sebze üretimini gerçekleştirmektedir. Sebze yıkama makineleri, yüksek basınçlı su ile çok miktardaki sebzeleri hijyenik bir şekilde temizlerken, tambur sistemi tüm kirleri ve istenmeyen partikülleri etkin bir şekilde arındırmaktadır. Referans Holding, 1400 metrekare kapalı alana sahip tam donanımlı Referans Lojistik markasıyla, doğru hammadde, doğru beslenme mottosunu benimsemiş ve enflasyonist ortamda, avantajlı ve sürdürülebilir fiyat politikası sunabilmek için yola çıkmıştır. Kendi lojistik sahasını kullanarak satın alma gücünü artıran Referans Lojistik, doğru yatırım ilkesi doğrultusunda, en lezzetli, en hijyenik ve en iyi menüleri sunmak için dünya çapında standartlara sahip tedarikçilerle işbirliği yapmaktadır.
Referans Holding bakliyat grubu ihtiyaçlarını, anlaşmalı olduğu çiftçilerinden ve kendi tarlalarından topladığı yüksek kaliteli bakliyatlarla karşılamaktadır. Referans Holding, sektörde bir ilk olan yiyecek ve içecek eğitim merkezi Referans Akademi ile her yıl yiyecek ve içecek sektörüne 100'den fazla eğitimli ve kalifiye personel adayı kazandırmanın yanı sıra, mutfak tutkunlarına özel workshoplar düzenlemektedir. Kendi organizasyon şirketiyle sektörde bir ilki daha gerçekleştiren Referans Holding, hizmet, gıda ve ekipman desteğiyle müşterilerinin talep ettiği tüm özel günlerinde yanında yer almaktadır. Ürünlü bölgesinde kendisine ait olan 48 dönümlük sosyal tesisinde lansmanlar, açılışlar, piknikler, kıdem ödül törenleri ve kuruluş kutlamaları gibi her türlü etkinlikte profesyonel ekip ve ekipmanlarla tam hizmet destek sağlamaktadır. Müşterilerine en sağlıklı ve güvenilir eti ulaştırabilmek için, etlik dana ve düve yetiştirme amaçlı kurulan Referans Besi Çiftliği, 30 bin metrekare kapalı alana sahiptir ve 2000'in üzerinde büyükbaş hayvan yetiştirilmektedir. 2011 yılından bu yana faaliyette olan Begüm Rol Ekmek markası, 3500 metrekare kapalı alanda günlük 400 bin adet üretim kapasitesiyle Güney Marmara'da birçok firmaya hizmet sunmaktadır. Referans Holding, sürdürülebilir bir gelecek inşa etme sorumluluğunun bilinciyle, yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yaparak çevre dostu çözümler üretmeye devam ediyor. Fabrika binasının çatısına yerleştirilen 1100 metrekarelik güneş enerji sistemi panelleriyle temiz enerji üretiyor, 420 panel ile sürdürülebilir geleceğe katkıda bulunuyor. Sürdürülebilir çevre için biz de varız diyen Referans Holding, başta sıfır atık olmak üzere, kamu yararını gözeten, pozitif ayrımcılık yapmaya olanak tanıyan ve farkındalık yaratabilecek pek çok alanda sosyal sorumluluk projelerine paydaş olma yolunda kararlılıkla ilerliyor. Bu yolculukta artı bir değer katıyoruz diyerek, toplumun her kesimine yönelik sosyal sorumluluk projelerine destek sağlıyor. Otizm Farkındalık Günü, Down Sendromu Farkındalık Günü, Ulusal Doğal Afetler gibi özel gün ve konular kapsamında etkinlikler düzenleyerek farkındalık yaratıyor. Ayrıca, Yaşlılar Haftası'nda huzurevi ziyaretleri gibi etkinliklerle toplumsal duyarlılığı artırmayı hedefliyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğine önem veren Referans Holding, 1300'den fazla personeli ve yaklaşık 65 gıda mühendisiyle kadın çalışan oranını artırmayı hedefliyor ve insana değer veren bir yaklaşımla hareket ediyor. Benimse, önemse, gülümse, çünkü sen referanssın mottosuyla çalışanlarıyla güçlü bir bağ kuran şirket, hiçbir özel günü de unutmuyor. Referans Holding, düzenlediği sosyal etkinliklerle çalışanları arasında güçlü bir bağ kuruyor ve bu bağı her geçen gün daha da sağlamlaştırıyor. İnsan odaklı yaklaşımıyla çalışanlarının hem profesyonel hem de kişisel gelişimlerine değer katıyor, onları iş dünyasının ötesinde bir aile olarak kucaklıyor.
Referans aralığı olan 3T, tutku, tecrübe, teknoloji ile faaliyetlerini tutkuyla yapıyor, tecrübesini teknoloji ile birleştiriyor. Kullandığı en iyi malzemeler, üstün kalite ve güvenilir lezzetiyle Referans Holding, yemek sektöründe her zaman kalitenin ve güvenin referansı olmaya devam ediyor.